İhtiyacımız olan burası. Buradalar.
Bence bu çakallar bu dehlizlere ön kapıdan girmiyorlar Mustafa.
Ayaktan da bin yaşa Ali.
Yani.
Oraya giden yol, oraya giden bu.
Emin misin?
Aklen ve kalben. Bak Mustafa, bu tünel Kasımpaşa'ya doğru gidiyor. Ama burası tam ters istikamete doğru gidiyor, Beşiktaş'a doğru. Elimizde sadece burası var. Bunu hemen Davut Paşa'ya haber vermemiz lazım.
Oho!
Davut Paşa buraya gelirse orduyla gelir.
Hay aklında bin yaşa, doğru söylüyorsun.
Ben ne söyledim Abdullah'cığım? Ben ne söyledim?
Oho dedin Ali'cim.
Bırakın sevsekliği. Çıkmamız gerek.
Bu neymiş?
Ali, Ali bırak, Ali, Ali bırak, bırak. Manyetolu kandil. Kısaca Abdülkandil de diyebiliriz. Tüneller karanlık olacak Mustafa.
Bu Zamazingo o dehlizlerde bir çalışmasın. Ben sana o zaman soracağım Abdullah.
Hadi.
Çalışacak Ali'cim, çalışacak. Hadi.
O çantada ne var Abdullah?
Misafirliğe gidiyoruz. Elimiz boş mu gideceğiz değil mi? Hadi abi.
Abdullah, Abdülkandil'i bana versene ben taşıyayım kardeşim.